Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hande Erçel'den yeni foto geldi arkadaşlar. Güzel oyuncu Hande Erçel kendi Instagram hesabının hikaye bölmesinde takipçileriyle yeni fotosunu paylaştı. Umarım siz de bu görüntüleri beğenirsiniz. Nihayet yarın Sen Çal Kapımı dizisinin 38. bölümü yayınlanacak. Bakalım 38. bölümde neler olacak? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.